Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Kargamel vardı. O kötüydü. Ah şirinlerden nefret ediyorum. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım, hepinizi. <laughs> Bu sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız. Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz karganın çığlıklarını duyabilirsiniz ve iyi bir çocuk olursanız belki şerinleri bile görebilirsiniz. toplamak için hazırız Şirin Baba. Güzel. Ama şunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Gargamel'in bölgesine fazla yaklaşmak yaklaşmayız yok. Yaklaşmayın Şirin, Şirin, Baba. baba. Aa, çok haklısın Şirin Baba. Hepimiz orada gözlerimizi dört açacağız ve attığımız adıma dikkat edip tetikte olacağız ve... Sana yürekten katılıyorum Kurnaz Şirin. Şimdi hepiniz iş başına. Hoşça kal Baba. Ah, benim sevgili minik Şirinlerim... böyle arılar gibi çalışıyor görünce gurur duyuyorum. Aa, aa uyuyor. لا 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 Hey bastığın yere dikkat etsene sakar. Ya bir <laughs> sorun mu var gözlüklü şirin? Şirin baba bize Gargamel'in bölgesine yaklaştığımız zaman sessiz olmamızı ve dikkat etmemizi söylemişti. Çünkü Gargamel bizim düşmanımız ve... Ben sadece size hatırlatmıyorum. De acaba? Bilmiyorum ama büyücü Gargamel'in evine doğru gidiyor. Hadi gelin takip edelim. Ha Hadi. Ya. Şirin baba buna asla izin. Hey, beni bekleyin. Şirinler için hazırladığım bu muhteşem formül üzerinde tam iki yıldır gece gündüz çalışıyorum. Beni duyuyor musun Azman? <laughs> Çok güzel. Sonunda bu işi de başardım. <laughs> 8 damla zehirli kara yılan kanı. Bu karın sadece bir damlası bile... ...korkunç bir patlamaya sebep olabilecek güçte. 1, 2 ve 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Azman! Seni kapa arkasında duran bir çalı süpürgesine çevireceğim. Ya da bir kaplumbağa. Sen burada ne yaptığını sanıyorsun? Yani sanıyorsunuz beyefendi. Ama sen kimsin? Bana boşboğaz derler ve karnımda çok acıktı. Ay çok güzel ama sana verebileceğim bir şeyim yok. Şimdi git lütfen buradan. Gitmiyorum kalacağım. Boş boğaz yiyecek bir şey istiyor. Ben açlıktan ölüyorum. e, <laughs> atur bir düşüneyim. Belki de içerideki erzak dolabında sana göre bir şeyler bulabilirim. Gidip bir bakmamı ister misin? Göster bakalım şunları. Ha? Hadi neler olduğuna bir bakalım gelin şirinler. Ay hayır, Şirin baba bize her zaman der ki beni bekleyin. Boş Boğaz bu mamayı çok sevdi. Afiyet olsun. Ee, şey şimdi lütfen buradan... Boş Boğaz'ın Or karnı hala aç. Biraz daha mama. Ama başka yiyecek kalmadı. Yani mama yok. Ha, bu da mı mama? Ya ya ya. O benim tatlı kedim. Aa, galiba azmanı da yiyecek. Evet, biraz saf galiba. Şşş, bak eğer o kediyi midene indirirsen karnında kurtlar çıkar ve bağırsakların bozulur. Kurtlar mı? Ee? <laughs> Boş boğaz doymadı biraz daha mama ver bana. Hmm. Bu geri zekalı o sefil Şirinler'i yakalamam için bana yardım eder. <laughs> Boşboğaz bu mamayı da çok sevdi. Ee, şey Boşboğaz biliyor musun? Eğer çok lezzetli bir mamayı yemek istiyorsan sana dünyanın en güzel mamalarını pişirebilirim. Hmm, öyle mi? Nedir? Şirinler çorbası. Ha? Ne çorbası? Şirinler çorbası. <laughs> hmm, ay Galiba eve dönsek iyi olacak. Ay evet bu bence çok iyi olur. Size söylemiştim ben değil mi söylemiştim. Ah çok merak ediyorum acaba şimdi ne yiyecek? Gel. Şirin baba! Şirin baba! Şirin baba! Şirin baba! Ay dev gibi bir adam gördük Şirin baba. Büyücü Gargamel'in evindeydi Şirin baba. Evet Şirinler çorbası yapmayı planlıyor. He uyarmıştım Şirin Baba. Dedim ki Şirin Baba bize hepten... Şirin'in çorbasından nefret ediyorum. Büyücük Argamel ve o koca yaratık bizi çorba yapacak. Bir şey ee, ne şirin yapacağız şirin biz şimdi alacağız. Şirin ya, Baba? Son, nefret son, ediyorum. San, san. Hiç kimse Şirinler kentine giremez. Endişelenmenize gerek yok. Burada hepimiz güvendeyiz Şirinler. Şirinleri ele geçirmek tıpkı çocuk oyuncağı gibidir ve e, onlar küçücük mavi yaratıklardır ve eminim damak zevkine çok uyar. Hmm, harika peki neredeler bunlar? O, onlar mı şey ya şu tarafta olacaktı şey şurada işte bakın sanırım. boğaz çok acıktı bana hemen keli çorbası yap. Ay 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 ben sana şirinel çorbası yapacağım. Kedi çorbası içerek mideni doldurmana bence hiç gerek yok. şey, gel bakalım bu taraftan. Ee, yoksa burası değil mi? Ee, Bakın bana öyle geliyor ki boş boğazcım, boş boğaz. Bu benimle alay mı ediyor, azman? Yine kaybettim. Burada dayanamıyorum işte. Ben o sefil şirinleri yaşadığım kendi hiçbir zaman bulamayacağım. Asla asla asla. Şiriller! Boş boğaz çok acıktı. Nâ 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 nâ. Buradayım şiriller. Aa, sözün ettikleri dev bu olmalı. Hemen gidip şirin babaya haber verelim. Koş duya gelin çabuk ol. Hmm, şuradaki şirinlerden olmalı. <laughs> boş boğaz takip edecek. Şirin Baba, Şirin Baba, devadan buraya geliyor. Ay öyle kocaman ve korkunç bir şey ki. Ama Şirin Baba bize Şirinler kendine hiç kimse giremez demiş. Evet öyle söyledim. Hı? Ama Şirin Baba buraya gelip hepimizi çorbaya buca. Belki de bizi tavaya atıp kızartacaklar ha? He? Herkes başının çaresine baksın. kaçın. Yalan. Eğer paniğe kapılmazsak bu tehlikeyi de atlatabiliriz. Ay, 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 ama ben bu sefer bundan pek emin değilim şimdi baba. <laughs> Boş boğaz mama kokusu alıyor. Şirinlerin köyü. Sessiz olun. Bu deve güzel bir karşılama töreni hazırlayacağız. Karşılama töreni mi? Ben şey törenlerden nefret <gülüyor> ederim. <gülüyor> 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 <gül Ah, şirin Baba, deva'dan buraya geliyor, bakın! Hazır olun! Hmm, şirinler maması! Boşboğaz bu mamanın bakışlarından çok hoşlandı. Lezzetli görünüyor. Hoş geldiniz Bay Boşboğaz. <laughs> bu ziyaretinizi niye boşta olduğumuzu öğrenebilir miyiz? <laughs> Boşboğaz çok acıktı. Çorba istiyor. Ha, şirinler çorba öyle değil mi? Hey şirinler! Bana büyük bir çorba kasesi getirin acele. Büyük <laughs> çorba kasesi mi? Yapmayın hemen getirin. Tamam, tamam Şirinler! Neden burada biraz dinlenmiyorsunuz Bay Boşboğaz? Ben de size bu arada Şirinler Orkestrası'nı dinletirim. Hazır? Evet. Ve bir ve iki ve üç dört. güzel değil mi? Şimdi eğer bana izin verirseniz gidip çorbayla ilgileneceğim. Acele edin, ben çok acıktım. Umarım bu karışım için gereken bütün malzemeler tamamdır. Aa, şirin baba, boşboğaz artık müzik dinlemek istemediğini söylüyor. Sadece çorba, Şirinler çorbasıymış. Hadi çabuk ol. Evet, Abur şirin bir şeyler pişir. Şirin çilekli pasta yap, krema yap, siyah üzümlü kurabiye, bildiğin her şeyi yap. Benim karnım aç! çabuk ol! Tamam Şirin baba. Hemen şair şirini bulun ve boş bazı oyalaması da söyleyin. Ben de bu arada formülü hazırlayayım. Boş çok acıktı. <laughs> boş için bir hediye mi? <laughs> bu bir sürpriz güzel, ama biraz baharatlıymış. Birkaç şey daha katmam gerekiyor, ondan sonra tamam. Boş boğazın karnak. Sanırım birkaç yüzyıl daha uğraşırsam Şirinler'in yaşadığı kenti bulabilirim. Beni duyuyor musun Azma? işte hepsi hazır Bay Boşboğaz. Mamalar hmm, çok güzel kokuyor. <laughs> Özel olarak hazırlatın mantar soslu sıcak börek. Soğuk şirin çilekli pasta ve balda haşlanmış şirinleri bademli kurabiyesi. Hmm, güzel. <laughs> ...Taze meyvelerden yapılmış kremeli salat. Ben hala açım, şirinler çorbası nerede? Çorba mı? E senin için uğraşıp hazırladığım onca yemekten sonra şimdi çorba mı istiyorsun ha? Neden boş boğaza tekme atıyorsun? Ben çorba mı istiyorum? E, e, tamam şimdi getiriyorum bay boş Şirinlerin kentine varmamıza çok az kaldı Azman. Bunu hissedebiliyorum. Biraz da bal kattık mı tamamdır. Benim karnım aç! O koşullarda benim bu karışma hazırlamam mümkün değil. Ben çorbamı istiyorum! Şimdi beni dinle boşboğaz, böyle yaparsan... Ayşe'nin baba, bir şeyiniz yok ya! Ha. ...şu tarafım hariç bir şeyim yok. O saygısız'a bir tane geçireyim mi Şirin Baba? Bir patlatayım gözüne şöyle. Peki şimdi ne yapacağız Şirin Baba? Bu durumda yapılacak bir tek şey var. O da şirinler çorbasını ona yapmak. Aaa! Şey ya, sanırım... ...yanlış bir yola sapmış olmalıyım... ...sevgili Azman. <laughs> Size ne yapacağınızı söyleyeyim. Su kaynadığı zaman hepiniz kazanın içine atlayacaksınız. Aa! Aa! Koşun koşun! Çabuk geri dönün! Bunda endişelenecek ne var ki? Hazırladığım bu karışım sizi ısıdan koruyacak. Çorbam nerede kaldı? Başlayalım. Hadi! Boşboğaz'ın çorbası pişmedi mi? Biraz sonra hazır olur Bay Boşboğaz. Su kaynar kaynamaz servis yapacağım. Kiriller çorbam çok güzel olmalı. Yoksa bu şehri başınıza yıkarım tamam mı? Tuz, biraz sebze, havuç, soğan... Ve beş adet sağlıklı şirin. Aranızda hiç gönüllü var mı? Önce beni al şirin baba. Beni, beni de, de. Beni de beni. Beni de al. Beni de al. Gönüllü olmaktan nefret ederim. Aferin size yiğit şirinlerim. Atlayın bakalım. Müsü <laughs> gerçekten çok güzelmiş. Çorba hazır mı? Yö, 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 yö. Sadece bir dakikası kaldı. Artık çirinleri kazandan çıkarma vakti geldi. Ee, Bay Başboğaz, suyu ısısı henüz yeterince artmadı. Ateş için biraz daha oduna ihtiyaç var. Odun mu? Hani ormandaki şu kahverengi şeyler var ya. Hem sen öyle iri ve güçlüsün ki. Belki de. Aa, başboğaz gidip odun getirecek. Çabuk hepiniz dışarı çıkın. Güçlü çamaşırları at. İşte hazır. Boş boğazı çağır şimdi. Bay boş çorbanız hazır. Odun getirdim. Koşun kaçın. <gülüyor> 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 Güzel, hoşuna gitti mi? Çok tuzluydu. <laughs> <laughs> Bunun hiç faydası yok Azman. Şirinlerin yaşadığı kenti asla bulamayacağız. Neyse canım belki... Elimde ah, boş boğaz çok hasta! Ama bu boş boğaz. Evet boş boğaz. Ve şirinlerin kenti de orada. <laughs> Sonunda hayallerin gerçekleşecek. <laughs> güzel. Hem de çok çok güzel. <laughs> Bana ne oldu? Boş boğaz, çok değişti. Sakın endişelenme bu çok doğal. Ne? Yani şirinler çorbasını kim yerse yesin hep böyle olur. Gargamel bunu söylememiş miydi sana yoksa? Hayır! Aha işte sonunda sizi yakaladım sefil şirinler. Senin ağzın çok pis. Şirinler şirinler ne kadar şirin varsa hepsini yiyeceğim. <gülüyor> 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 ay, kaçmaktan nefret ediyorum <laughs> ama kaçacağım işte. <laughs> Gargamel! Boş boğazda şirinler çorbası iç diye sensin değil mi? rica edersen seni normale döndürmek için bir ilaç yapar. Ama bu arada şu kedinin de icabına bakarsan seviniriz. Kedi çorbası. Bunları ayaklarımın ağrısı için yaparım. Evet, bunlardan da sabun olur ve şunları da paslama koyayım bari. Ve e, şuradaki şirinleri de sevgili kedim Arman'ın içine... Oh, şey ya, affedersiniz, Azman nerede acaba? Hey hey, hey. sen boş boğazsın. evet ama ne oldu sana? Boş boğaz çirkin oldu. Ona ilaç yapacaksın. E, e, i̇laç bu dedin. A, a, ama benim yapabileceğim bir şey yok. Yani ben. E, Boş boğaza şirin çorbası içmesini sen söyledin. E, ama ben kemgümü, şey. Boş boğazı tekrar yakışıklı yapacaksın. Ama ben böyle bir şey için nasıl bir kılıcı kılıcı yani ilaç hazırlanacağını bilmem. Hayır. Bana bir ilaç ama, ama Ama, ama bu imkansız bir şey. Yapamam. Hayır, yapabilirsin. Bunu yapabilirsin. Öyleyse seni ormana fırlatırım. Tamam, tamam ilaç yapacağım sana. Oh Güzel ama e, bütün malzemelerim evimde kaldı. Ve şu anda oraya nasıl döneceğimi bilemiyorum. Yolu kaybettim. Belki de Şirinler bana yolu tarif edebilirler diyorum. Şirinler kentinden benim eve nasıl gidilir? Tarif edin! Aa, bu çok kolay bir iş şimdi! Buradan sağ döneceksiniz ve büyük kavak ağacının yanındaki patikayı... Ben sadece onlara yardım etmeye çalışıyordum! E ee, Bana bir dakika izin verin hemen dönerim. Bu çok kolay bir iş. Buradan sağ dön ve büyük kavak ağacının yanındaki patikayı takip et. Şimdi tekrar edelim. Önce sola dönüyoruz ve sonra... yol sağ mıydı yoksa? Evet neyse önce dümdüz... Dümdüz mü gidiyorduk? <gülüyor> <gülüyor> İlacım hazır değil mi? Boş boğaz sinirleniyor. Ve eğer boş boğaz sinirlenirse... ...etraftaki her şeyi kırıp dökeceğiz. Tamam e, tamam tamam tamam. Üstündekini çıkarır mısın lütfen? Neredeyse bitmek üzere. Ay ne dedi anlamadım. Anlamadım. Çok... Dedi ki, neredeyse hazır olacakmış. <laughs> i̇şte hazır! <laughs> İşe yarayacak mı peki? Ay ah, hey, tabii, t t t t tabii ki ya, yarayacak. E, oba, abra kadabra! <gülüyor> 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 Aa! Aa! <gülüyor> <Gülüyor> Aman tanrım! Ben başka bir tane daha deneyim bari. Boşboğaz çok sinirlendi. Siz hakim bu, bu sefer işe yarayacak söz. Söz veriyorum. Evet eminim. Şimdi Boşboğaz gerçekten kızdı. <laughs> yo, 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 yo. Kızma dostum söz veriyorum. Söz Abra Kadabra. <laughs> şimdi öbürünü de yiyelim. Hokuz, boş Boşboğaz Gargamel'den nefret ediyor. Samurtkan da. Sadırın boşboğazın sabrı taşmaya başladı. Şimdi Kargamel boşboğaz seni yiyecek. Aa, yapmayın bay boşboğaz. Bunu yiyin. Size iyi gelecektir. Sakın endişelenme Şirin baba asla ayrılmaz Bakın boş boğaz yine yakışıklı oldu cık, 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 cık. Ama şey o verdiği şey neydi Şirin baba Hindistan cevizi yaprağı Ormanın içi bunlarla doludur Aa, Hindistan cevizi yaprağı mı ya bu doğru değil. Bu gerçek olamaz. boş bu asekara çıktı. Oh, oh. hemen buradan gidelim. Ya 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 benden hoşlanmazsın. Ben çok tuzluyum. E, ee, neden şuradan birkaç tane şirin toplamıyorsun? Yani peki kedi kedi kediye ne dersin? Şirinler yok, kedi de yok. Gargamel isterim. Çok acıktım. Çok acıktım. Şirinler çorbası nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. Ay, çok iğrenç bir şey olmalı. <gülüyor> <gülüyor>